Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz araba Doğan S. Dr.koni namı değer Dr.koni Murat abimizin arabası. Siz bu arabayı ufak ufak tanıyın. Ondan sonra incelemeye başlayalım. Evet, şimdi arabayı ufak ufak incelemeye başlayalım sizlerle beraber. Öncesinde biraz bu arabanın hikayesinden bahsedeyim sizlere hani. Murat abimin kardeşi bizi YouTube aracılığıyla takip ediyormuş. Bizi görmüş, beğenmiş, hani videolarımızı izliyormuş, takipçimizmiş bizim. Murat abiye de demiş ki abi hani Eren abiyle tanışmak istiyorum. Arabayı da çekmesini istiyorum diye. Öyle bir hikayesi var bu videonun. Arabayı konuştuk Murat abiyle beraber. Epey bir zamandan beri bekliyoruz araç çekimi için. Şimdi aracı geldik. Osman kardeşimizden beraber geldiğimizde güzelce bir yıkadı, parlattı, pakladı. Araba şu an gördüğünüz gibi yanay. Araba 95S alev kırmızısı diye geçiyor arabanın rengi. Kırmızı, alev kırmızısı. Araba yani diyeyim size ki ne Trabzon işi ne başka bir iş. Araba gerçekten Dr.koni işi. Trabzon'da ve Türkiye'de tek olan bir araba. Detayları olsun, arabaya verilen ayarlar olsun. Gerçekten Trabzon'da ve Türkiye'de tek. Bunu da iddia ediyorum size. Şimdi ufak ufak incelemeye başlayalım arabayı. Normalde S arabalarında sisli tampon yoktur. Sissiz tampon var, siyah. Bu arabanın tamponu sisli tampon olarak değiştirilmiş. Sisleri beyaz. Çakar var sislerde. Teaser'da gördünüz. Çakar var sislerde. Onun haricinde ön tarafta fardaki Hella etiketine. Şimdi arabada çok fazla detay var. Çok fazla detaya ineceğiz arabada. Bunu da size belirteyim. Çok fazla detaya ineceğiz. Çünkü arabada çok fazla anlatılacak detay var. Arabanın şimdi farlarda geldiğimiz zaman kırmızı Hella etiketleri, panjuru, onun haricinde plakasındaki Dr.koni plakalıkları var. Arabanın şuradaki Koni yazısını bir alalım. Gerçekten Koni yazısı. Yani araba göze çok batan bir araba. Arabada Air var. SF-330 lastikler var arabada. SF-330 lastikler şu zamana kadar çektiğimiz bir arabada yoktu diyelim ki hani. Bunda da SF-330 var. Murat abimizin önceki arabasında da aynı şekilde SF-330 vardı.
Air'ını hani gördüğünüz kadarıyla Air şu anda komple yerde. Araba gerçekten silme yere oturuyor. Karteli de gösterelim size. Kartel şimdi şu şekilde, araba komple yerde. Bunu da belirteyim. Arabada kartel korumaları yok. Araba daha çok düşsün yere diye. Arkada da ufak bir ayar verilmiş arka tarafına da. Gelelim yan kısmına. Şu konilerdeki S yazıları olsun. Hani şuradaki horoz olsun. Emre Karlık var arabanın ön kısmında, onu da diyeyim. Yandaki horoz, S yazısı. Şurada Alpina yazısı. Onun haricinde yan çıtaları S çıtası arabada. Şuradaki Dodge etiketi. Arabanın arka kısmında, arka camında şöyle bir perdesi var, Sonic'li. Yani bunu da Trabzon'da çok fazla koyanın olmadığını diyelim. Çok fazla değil, görmedik daha bu zamana kadar. Ayrıyetten sarıya boyanmış, detay olsun diye arabada. İçine gireceğiz. İçine girmeden önce arabada benekli cam var. Bunu da belirteyim size. Yani benekli cam benim daha çok hoşuma gidiyor. Mert'in Şahin'de de vardı benekli cam. Benekli cam sabah yağmur yağdığı zaman üzerinde böyle benek benek kalıyor yağmur. Bezle beraber bir sildiğin zaman çiçek gibi oluyor camlar. Benekli cam benim için o yüzden artı bir. Arka kısmını buradan da alalım. Öteki taraftan da alacağız şimdi. Arabanın arka kısmı, yani Air'da bu kadar düşürebilen vardır illaki. Ama bu arabanın da Air'i gerçekten güzel düşürüyor arabayı. Arabadaki nikelaj takımları gene aynı şekilde 5 parça arabada. Yanlarda nikelaj takımı, arka tamponda egzozun üstünde nikelaj takımı var. Onun haricinde orijinal Magnum anten. Bunu göstermek istiyorum sizlere. Piyasadaki 1000 liraya satılan o Magnum antenler işte bu. Orijinal Magnum anten. Satar mı desen satmaz. Gerçekten çeyizlik bir ürün. Onun haricinde ufak ufak şimdi şöyle arka kısmına gelelim. Arka stoplarını göstereyim arabanın size. Arabanın arka tarafta jaluzi perdeyi bir alalım sizlere. Kırmızı jaluzi perdesi var arabanın. Yokohama etiketi. Şurada demir bir anten var arabada. Antendeki şu kırmızı detayları da görmenizi isterim. Dediğim gibi arabada fazlasıyla detay var. Şu Dr.koni yazısı. Onun haricinde şu arka plakalığı bir alalım. Plakalık piyasada yok. Çünkü Murat abi kendisi yaptı plakalığı. Şuralarını göstereyim sizlere. Şuradaki kırmızı detaylarını. Onun haricinde arka stopları normal. S stopu. S-stop egzoz şu anda yok arabada. Hani özellikle bir ricamız olacaktı. Egzoz koyalım. Kurt egzozlu gene bir video olsun diye. Ama şu anda orijinal egzozuyla beraber şu an arabayı çekiyoruz. Onun haricinde şuradaki arı etiketi, şurada Tofaş amblemi, burada Doğan S yazısı. S yazısı bayağı bir eskimiş. Yılların verdiği şeyle beraber. Arabanın şimdi bu tarafından da almak istiyoruz arabayı. Şuradaki düşüklüğü bir görmenizi istiyorum arabadaki. Bir bakın arabanın düşüklüğüne.
Şuradaki cam takozları aynı şekilde sonradan koyulan 35 milyonluk cam takozlarından değil. Onu da belirteyim. Orijinal cam takozları var arabada. Onun haricinde aynı şekilde perdesi, horoz, benekli cam. Arabanın dış kısmı yani alev kırmızısı bir arabada bu kadar parlak bir araba bulmak gerçekten çok zor. Yani sıfır boyatsalar bile gene butonu yakalamaları zor oluyor arabalarda. Bu arabanın boyası gerçekten böyle çiçek gibi duruyor araba. Kendini gösteriyor. Yani yolda gittiğin zaman araba diyor ki ben buradayım. Yani ben buradayım diyor araba. Onun haricinde ayna kapaklarını alalım. Şimdi yorumlarda çok bilen arkadaşlar oluyor. İşte ayna kapakları da değişmiş. Onu bahsetmedin, şunu bahsetmedin. Yani bazen videolarda aklımıza gelmeyen şeyler oluyor veya aklımızda olup bildiğimiz şeylerin telaffuzu yanlış oluyor. Hani bunlar için de kusura bakmayın diyelim sizlere. Arabanın ayna kapakları değişmiş. Arabanın görüntüsü daha bir güzellik katmış arabaya diyelim ki. Arabanın ayna kapakları S kapağı olarak boyalıydı bir önceki arabada. Şuraya da bırakıyorum o arabayı. Hani arabanın dış kısmında şu sibop kapaklarını çekmek istiyorum. Sibop kapaklarını bir gösterelim size. Kral tacı var sibop kapaklarında. SF-330 lastiklerin dişlerini de bir görelim orada. Şu şekilde SF-330'ların dişleri de gayet iyi. Şurada o tarafta dediğimiz gibi Alpina etiketi var. Ön cama geldiğimiz zaman şurada bir Garfield peluşumuz var. Küçük pusulalarımız var. Ferrari plakamız var. İçerideki Hollywood güneşliklerinde aynı şekilde Ferrari etiketiyle beraber güzel bir yazımız var. Şurada kırmızı bir park saatimiz var. Yani arabada olabildiğince kırmızı detay var. Orada park saatimiz var. O taraftaki etiketleri de gösterdik size. DC etiketini, plakasının DC olmasına nazaran koyulmuş bir etiket. DC etiketi. Arabanın dış kısmında inceleyeceğimiz detayları bu kadar diyelim. Bir de iç kısmına girelim arabanın. İç kısmındaki detaylarını alalım. Ondan sonra Osman kardeşimizle beraber ufak bir konuşma yapalım araba hakkında. Öyle videoyu kapatacağız. Şimdi içine geçelim. İçinde görüşürüz. Şimdi kapısını da şu şekilde açtığımız zaman bazı arkadaşlar videolarımda demiş ki kapıyı çok sert itti, o yüzden kapandı kapı diye. Sadece parmağımın ucuyla beraber ince bir dokunma, itme gibi bir şeyimiz yok yani. Kapı ayarı zaten kendisini belli ediyor arabanın. Bunu da diyelim, içine geçelim. Şimdi arabanın iç kısmına geldik. İç kısmını bir gösterelim size. Şu tarafta teaser'da gördüğünüz yangın tüpündeki o boyayı gördünüz. Sarıya boyanmış. Tamamen emek var. Üstüne Koni yazısı var. Onun haricinde gösterge camındaki şu Koni etiketini de gösterelim sizlere. Şurada bir peştemal gibi bağlanmış. Onun haricinde Koni yazısından beraber Dr.koni kokusunu da gösterelim sizlere.
Aynı şekilde Süpermen kokusu. Şuradaki Paşaoğlu'nun etiketinden ziyade şu Müslüm Baba'nın resmini sizlere göstermek istiyorum. Yani artık hastalık mı dersiniz, rahatsızlık mı dersiniz bilmiyorum ama gerçekten buraya hani arabayı sürerken oturduğumda en fazla dikkatimi çeken şey şu Müslüm Baba'nın fotoğrafıydı. Gerçekten beni benden aldı. Onu da belirteyim size. Şurada bir devir saati göstergemiz var. Ekstra olarak kadrandan koyulmuş. Onun haricinde şurada işte kalorifer kısmı var arabanın. Pioneer'ın eski seri teybi var. Tesisler var arabada. Arkada 4 tane Pioneer 6x9 kolonlar var. Burada bir torpido havlumuz var. Torpido bezimiz var. Onun haricinde şu Hollywood güneşliklerimiz kırmızı olarak diyelim ki kırmızı dediğimiz gibi ön tarafında Ferrari amblemiyle beraber 95 1995 araba 95 model olduğu için 1995 yazısı var. Şu şekilde bir Pioneer kumandası var. Teybin kumandası. Şurada bir Pioneer yazısı var. Dediğimiz gibi hasta eşi, şurada Müslüm'ün bir kaseti var. Arabanın nehir kumandası var burada. Şimdi arabayı sizler için dışarı çıkayım. Bir arabayı tam kaldıralım. Ondan sonra bir daha komple yere serelim. Dediğimiz gibi şimdi şu şekilde arabayı komple kaldırdık. Az önce de gösterdim size. Şimdi şu şekilde arabanın kafayı komple düşürüyoruz yere. Normalde ufak bir şekilde oynamamız lazım lastikten beraber daha iyi otursun araba diye. Oo dur dur. Oğlum niye demişsiniz arabanın arka havada diye. Arabanın arkasını şu şekilde indirelim. Kafayı şu şekilde bir tık daha düşürelim. Araba bu şekilde komple yerde. Bundan da bahsedelim. Şimdi tekrar içinden devam edelim arabanın. Dediğimiz gibi teybinden, tesisatından bahsettik size. Ufak bir şekilde müzik de dinletiriz burada sizlere. Şu altlardaki jelatinleri almanı istiyorum arabanın. Paspaslarında bile jelatin var arkadaşlar. Kırmızı paspas var arabada. Paspasın üstünde jelatin var ki kirlenmesin diye. Koltuklarını da şu şekilde gösterelim sizlere koltuklarını. Koltuklar da gayet güzel diri duruyor arabanın. Arka kısmı aynı şekilde. Arabanın kapı açıldığı zaman doğanlarda gösterelim arka lambalarını. Yan döşemesi olsun. Ön camlar otomatik. Burada ön iki camı açabiliyoruz. Oradan o camı açabiliyoruz. Arka camlar elle beraber Tofaşlarda olduğu gibi. Şurada disko topumuz var. Şu şekilde.
Arabanın içinde güzel bir detay diyelim ki buna da. Hava az bir şey karanlık olsaydı arabanın içi gerçekten diskoya dönüyor. Gayet güzel bir şekilde. Onu da diyelim size. Şu şekilde vites. Şu döşemesini bir alalım arabanın. Döşemesindeki parlaklığını, damarlarını bir çekelim sizler için. Bunu da göstermemiş olmayalım. Yani onun haricinde unuttuğumuz bir şey var mı diye düşünüyorum. Unuttuğumuz çok bir şey yok diyelim ki. Arabanın koltuklarını gösterdik size. Döşemelerinden bahsettik. Onun haricindeki detaylarını aldık arabanın. Şimdi Osman'la beraber ufak bir konuşma yapalım. Murat abimizin kardeşi, bizi asıl öneren diyelim ki. Ondan beraber ufak bir konuşma yapalım. Ondan sonra da zaten videonun sonuna doğru yanaşıyoruz. Videoyu kapatırız. Evet, tesisatı da bu şekilde dinletmiş olalım sizlere ufak bir şekilde. Şimdi Osman yanımızda. Osman'dan ufak bir röportaj tarzında konuşalım. Kamera arkasında zaten her videomuzda belirttiğimiz gibi maskelerimiz takılı. Arabanın teaser'ı alınırken olsun, normal çekim anında kamera arkasında maskelerimiz takılı. Şimdi kamera karşısında olduğumuz için sesimiz daha net size gelmesi için maskelerimizi çıkarttık. Bunu da her videoda olduğu gibi bu videoda belirtelim. Onun haricinde Murat abimin Osman aracılığıyla beraber bize yolladığı Dr.koni plakalık, havlu, kokular. Onlar transporterda kaldı. Onları da ufak bir şekilde göstereceğim sizlere. Onlar için teşekkür ediyorum. Evet, şimdi dediğimiz gibi Murat abimizden Osman kardeşimiz aracılığıyla maskemiz Koni yazılı. Aynı şekilde Koni yazılı, Dr.koni yazılı kokumuz bir tanesini de astık arabamıza. Murat abimizin kart viziti. Onun haricinde Dr.koni havlusu. Yani bunu gerçekten açmaya kıyamadığım için açmadım. Bunu saklayacağım evde. Aynı şekilde piyasada zor bulunan Dr.koni plakalıklarımız. Plakalıklar çok hoşuma gidiyordu zaten. Bakalım belki bu arabaya, belki başka arabaya nasip olur takması. Plakalıklarımızdan Murat abimizden bize hediye. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım.
Rica ederiz abi. Ne demek?
Piyasada nadir bulunan ürünlerden satışı var ama nadir bulunan ürünlerden diyelim. Sizin aynen.
O da sana nasip oldu diyelim.
Arabanın çekimi de bize nasip oldu. Sağ olasın.
Ne zaman istersen abi, her zaman. Araba senin.
Yani arabanın maliyetini ufak bir şekilde konuşalım sizden. Hani arabanın üzerindeki ekstralar olsun, harcanan para olsun, alınan parayla beraber şu anda size ne kadara geldi bu araba?
Arabada zaten abim zaten biliyorsunuz Murat Koç.
Zaten bunları anteni olsun, arkadaki anteni olsun, bunların hepsini zaten evde saklıyordu. Arabayı aldığımızda zaten jant lastiği eğri vardı. Daha da bir şey yoktu onda zaten. Koyduk evde sakladığımız teybimiz olsun. Arkada kolonlar olsun.
Kolonlar,
Hepsini biz koyduk zaten.
tesisat.
Bizde vardı zaten malzememiz.
Yani vardı şu şekilde, gene piyasaya bir kıyas yaptığımız zaman 6050 teyip yani şu an 1000 lira. Arkadaki 4 tane kolon şu an nereden baksan gene 2000 lira civarında en az. Onun haricinde arabanın üstündeki Air şu anda 5 lira. Jant lastik SF-330. Yani çoğu insan SF-330 koymuyor, Yokohama koyuyor. Yani bence SF-330 daha iyi lastik diyelim. Hani benim daha çok gönlüm SF-330'dan yana.
Yok ama ne kadar olursa olsun zaten çatlak oluyor. Yıllardan dolayı.
Yokohama yani 20 küsür yıllık bir lastik Yokohama. Buna nazaran da sıfır bile olsa, evde çeyizde bile dursa,
Ya gidip 10 milyar versen diyelim, giderken Allah muhafaza gelse taş falan vursa 10 milyar gitti havaya yani. En azından 0 SF takarım daha iyi her zaman.
yani SF'lerde şu anda konilerle beraber vardır herhalde bir 6-7 bin lira vardır.
0 jant lastik zaten bunlar.
6-7 bin lira. Onun haricinde de araba kendini gösteriyor zaten. Dediğimiz gibi arabanın çekimini yaptık, tamamladık. Sana tekrar teşekkür ediyoruz buradan.
Ben de sana teşekkür ediyorum abi.
Geldin, gerçekten uğraştın arabayla beraber.
Sen de geldin arabayla uğraştın. Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Murat Göz adına ben teşekkür ediyorum buradan sana.
Murat abime de çok teşekkür ediyoruz bu videodan. Hani videomuzu beğenip kanala abone olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Yer mekan olarak da hani araba air'lı ama ne kadar air'lı olursa olsun Trabzon'daki polislerin Tofaş arabasına karşı olan zafiyetini biliyoruz hepimiz. Hani o yüzden
Tam da Konya'sından zaten bir yere gidemez olduk.
<laughs> yani arabayı bu şekilde alıp Trabzon'a gelmesi zor olduğu için bir de bir farklılık olsun istedik.
Belli ediyor kendini.
Yani çevremizdeki ve YouTube'daki insanların bize hani yazmış oldukları şey, abi artık stat haricinde bir yerde çeker misin gibi yorumlar alıyorduk. Onun için bu sefer geldik, biz Arsin'e geldik çekim yapmak için. Gayet de iyi oldu. Güzel bir mekan bulduk kendimize. Burayı da ufak bir şans eseri bulduk diyelim ki.
Yeni.
Güzel bir mekan bulduk. Güzel araba zaten güzelliğini belli ediyor. Böyle bir yerde çekimini tamamladık. Bu videoyu burada kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.